Şok Didier Drogba Mourinho'yu desteklediği için tepki çekmesinden sonra kendisini affettirecek hamleyi yaptı. Galatasaray'a gelmeyi daha önce defalara reddeden Wilfried Singo'yu aradı. Parçalıyı giymesinin hem kendisi hem de kariyeri için çok büyük bir aşama olacağını söyledi. bir nokta dokuz sıfırlık Fildişili devi ikna etti, hem Jose Mourinho yüzünden arasının açıldığı Galatasaray'la barıştı. Hem de ülkesinde ve tüm Afrika'da eski takımının emrinde olduğunu kanıtladı. Bu arada Singo'nun ikna sürecinde A S Monaco'dan eski takım arkadaşı İsmail Jakobs'un payı da yadsınamaz seviyedeydi. R O M A N O Y'ye göre otuz, L E Q U I P E'ye göre yirmi sekizinci Fabrizio Romano'ya göre Galatasaray ile A S Monaco, Singo için anlaşmaya vardı. otuz milyon euro bonservis, beş milyon euro bonus ve yüzde on sonraki satıştan pay maddesi olacak. L'Equipe'e göre ise rakam yirmi sekiz milyon euro. Bonuslar hariç. Güvenilir Fransız gazetesinde Loic Tanzi imzasıyla yer alan haberin detayları da şu şekilde. Uzun süre Galatasaray'a gelmek istemedi, A S Monaco tarafından kadro dışı bırakılan Singo, herhangi bir aksilik olmazsa iki bin yirmi beş ila iki bin yirmi altı sezonunda Galatasaray'da forma giyecek. Başlangıçta Türkiye'ye transfer olmak istemeyen Fildişi Sahilli defans oyuncusu, sonunda kapıyı araladı. Monaco, bonuslar hariç yirmi sekiz milyon euroluk bir çek alacak, otuz beş milyon euroyu toplamda bulacak. Fotospor'un eline ulaşan Singo transferiyle ilgili bilgiler de şu şekilde. A S Monaco'ya ödenecek otuz milyon euronun iki milyon eurosu, belirli sayıda maçta forma giyince hayata geçecek kolay bonus. beş milyon eurosu zor, Şampiyonlar Ligi'nde gelecek başarılara endeksli olacak bonus. Ayrıca Fildişili stoper beş ila beş virgül beş milyon euro civarında bir maaş alacak.